Evet, selamlar arkadaşlar. on yedi Haziran iki bin yirmi iki Global Lab yama notlarına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir Global Lab var. Geçen hafta kadar yoğun olmasa da bir sürü alınması gereken kararı sonunda almışlar. Bazı değişmesi gereken şeyleri değişmişler ve sonunda bazı şeyleri unutmadıklarını göstermişler ama unutmadıkları şey de yarım yamalak ve bence çok kötü getirmişler. Sizin yor- yorumlarınızı da merak ediyorum. Bakalım. Şimdi başlayalım uzatmadan. Öncelikle Repair fonksiyonu Quality of Life değişimi. Ee, Gavinya kraterindeki işte demirciler yeni bir teknoloji yaratmış ve bu teknolojiyle artık arkadaşlar dünyayla paylaşmışlar. Bu yüzden bu tamir fonksiyonunu e, şeye paylaşmışlar bunları. Çadır ve ahırcılarla paylaşmışlar. Artık nasıl bir lore mantığı varsa sorgulamayın. Artık arkadaşlar tek bir düğme olacak. O düğmeye bastığınızda üzerinizdeki her şey, at, ekipman, işte envanterdeki şeyler, her şeyi tamir edecek bir yer geliyor. Şöyle bir ayar düğmesi olacak. Buraya tıklayacaksınız, ayarlayacaksınız. Sonra şu ortadaki repair'e bastığınızda envanterinizdeki e, depo şey envanterinizdeki gear'ınız, yani üzerinizdeki, bineğinizdeki, işte geminiz varsa geminiz, onun dışı guide eşyaları varsa hepsini tek tuşla tamir edecek bir fonksiyon geldi sonunda. Böyle işte çadır açtın, tak tıkla tak tıkla tak tıkla ya da işte ahıra gittin tak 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 tıkla yerine tek bir şekilde halledebileceğiz. Güzel bir değişim. Sonunda bunu getirmeye akıl ettikleri için de teşekkürler burada. Gözde tamir masrafı falan filan böyle yazıyor, geçiyoruz. Ve diğer bir özellik, artık kostümleri kitleme özelliği geldi arkadaşlar. Bu kostümün kitleme özelliği biraz da anlatacağımız şey için kullanacak en önemlisi. En önemlisi biliyorsun yanlışlıkla bunları kronla çevirme muhabbetinden dolayıydı. Artık shift sağ klik ile eşyaları kitleyebiliyorsunuz. Tabii bizim versiyonda göstermeyeceğim ama mesela normal girdiğinizde bak tıklamıyordu. Giyiyordu. Hop, tabii bunu giydim. Bu çıktı. Neyse. Ama işte normal eşyalar kilitleniyor. Mesela şu anahtar kilitleniyor mu? Yok. Lan kilitlenen bir şey yok mu envanterde? Heh, Narsin mesela kilitleniyordu. Bunu böyle çöpe atmayı falan engelliyordu gibi gibi. Yani herhalde evet desem hata verir diye tahmin ediyorum. Neyse. Böyle bir özelliği olacak arkadaşlar bu şey özelliğinin. Ben hiç kilitleyip bir şey atmadığım için bilmiyorum. Neyse, çok önemli değil. Şimdi gelelim asıl değişime. Artık kostüm çıkartırken arkadaşlar envanterdeki tüm kostümü seç diye bir özellik geldi. Artık o düğmeye tıkladığınızda envanterinizde, yani ince envanterinizde bulunan her kostümü seçecek şekilde bir fonksiyon geliyor. İşte bu tam olarak demin anlattığım ince eşyaların kitleme fonksiyonu gelmesi de bu kadar önemli. Çünkü bunları kilitlediğinizde buraya otomatik konmayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu önemli bir değişim. Şunu o yüzden haftaya geldiğinde kostüm çıkarırken dikkatli olun. Giyeceklerinizi asla kilidini bozmayın diye önereyim. Benim de bayağı işime yarayacak. Özellikle Panda Boy için biliyorsunuz bayağı bir kıyafet ve kron yığını yapmıştım. Onları çıkarmaya üşeniyordum denemek için. Artık bahanem yok. Artık bu yama geldikten sonra Panda Boy deneyebiliriz. Hadi iyisiniz arkadaşlar.
Ee, Select all dediğinizde hepsini çekeceksiniz. Size e, çıkanların şeylerini kontrol edebileceksiniz falan filan. İşte burada kaç tane atıldığı falan gözüküyor. İşte çıkartırken isme göre sıralıyor falan filan. Böyle güzel bir quality of life değişimleri geldi gene. Ve demirciler dışında da artık arkadaşlar artık sadece demirciler değil. Yani demirciler bu oyunda niye bilmiyorum şey olarak sayılıyor. Silah satıcısı gibi sayılıyorlardı. Artık onlar da değil, zırh satıcısı olanlar da ee, ve bu diğer benzer satıcılıkla uğraşan N P C'lerde sökme yapabiliyor. Bu Lightstone Extraction dediğimiz olay, ışık taşı sökme olayını artık yapabilecek bu abiler. Haberiniz olsun. Güzel bir değişim. Ee, tabii ki açıklaması da değişiyor bundan dolayı. T beş petler biliyorsunuz geçen hafta T beş petle ilgili e, duyuru yaptık. İşte gereken malzeme duyurduk. Onları kaçıramazdık. Geçen hafta Global Lab notlarını on sıfır altı iki bin yirmi iki Global Lab notunu izleyebilir gereksinimleri. Onunla ilgili bir mekaniksel değişimler var ve mantıklı değişimler. Bu başta böyle olmalıydı. Bunu yeni düşünmeleri üzdü. Bu hafta niye Kore'ye T beş petler gelmiyor sorusunun da cevabı bu arkadaşlar. Evet, artık arkadaşlar bugünkü yamadan sonra T beş petler birlikte çıkartılabilir olacak. Ve e, T beş petleri lider olarak atayarak çıkarmanız gerekiyor. Mesela T beş petiniz varsa onu lider olarak atıyorsunuz. Diğerleri şey olarak çıkartacaksınız. Böyle bir değişim geldi. Bu lider olarak atadığınız petler e, kendi beceri level'ı artı bir level artmış gibi çalışıyor. Ve diğer petleri de bu yüzde on beş toplama hızını veriyor. Gene aynı şekilde. Ama bunu unutmayın, bak bu önemli. T beş pet yapsanız bile bunları lider olarak çıkarmazsanız verdiği özellik başka bir T beş pet lider iken T dört ile aynı stata sahip olacak. Yani bu aslında T beş ama T beş değil gibi özellikleri olacak. Haberiniz olsun. Ona göre. Evet, buradaki değişim tam olarak burada da yazıyor. Lider olarak atamadığınız T beş petler lider özellikleri, yani o sağdaki yan özellikleri T dört gibi çalışacak. Lider olarak çıkartmazsanız haberiniz olsun. Ee, onun dışında tabii ki sadece bir tane T beş pet çıkardı. Diğer petlerin toplamı yüzde on beş arttırma olayı vesaire vesaire olayı geldi. Ee, bu Obivel'in işte Pet Captain atama menüsü ismi Tier beş Pet Training olarak değişmiş. T dört Pet on level veya üzeri ise bu eğitimden geçip olabiliyor. Ee, direkt bu pet menüsünden yapılabiliyor bu işlem. Ee, Kinkers. Ha, bu e, lider olarak atanmış olan petler e, işte diğer petlerle birlikte çıkardığınızda şey işte e, lider pet olduğunu sembolize etmek için şey olacak. Bu taç sembolü olacak çıkartı. Buraya onun resmini koymamışlar ne yazık ki. Bunlar çıkartılmamış halindeki resmi. E, T beş olan petler unutmayın arkadaşlar, bu hala geçerli.
Ee, T beş olan petler başka petlerle takas edilmiyor ve görünüşleri değiştirilemiyor. O yüzden T beş yapmadan önce görünüşüne çok emin olun. Ondan sonra değiştiremeyeceksiniz, haberiniz olsun. Thundercloud Kutum. Demin de az önce vardı, gene kesilmedi, despawn oldu. Heart of the Kutum diye bir şey var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunu yeni bir özellik eklediler. Biliyorsunuz benim de bayağıdır istediğim bir özellikti. Ee, şu kimya taşından bahsediyorum. B D O'ya şu ana kadar gelmiş olan en uyduruk kimya taşıydı. Bunun özellikler var ve şöyle bir eşya eklendi. Bu eşya arkadaşlar, bu kutum kalbi diye ayrı bir şey eklendi bu arada. Bu ayrı, şu ayrı. Şu şeye takma. Abi bir dakika. Diğeri duruyor mu lan? Ulan ben diğeri a, diğeri buna dönüştü. Şey sandım. Ha pardon. Tamam tamam. Dönüşen şey burada. Yeni eklenen buradaydı. Tamam şimdi ben de diyorum bu niye şey yok. Tamam. Şimdi anlatıyorum. Yeni bir eşya eklendi arkadaşlar. Kutuma artık yan silahınızı yükseltebileceği bir şey eklendi. Biliyorsunuz Karanda'nın kalbi. Ee, sanki Garmot takmış gibi kritik atak ve bir slot veriyordu. İki slot verirken Garmot. Yani aslında Garmot'un çakması daha uyduruk bir değere sahipti. Aynısını kutuma da sağlamışlar. Belki biraz kutuma gelişler artar diye düşünmüş ama öyle bir şey olmayacak. Ben söyleyeyim çünkü kimse gidip de Garmot alabilip düzgün bir stat alabilecekken yüzde on özel kaçırma ve ekstra can ve nefes alabilecekken gidip de şunu ekstra uğraşmaz. Hala düşerse düşer, düşmezse kimsenin umurunda olacak bir şey değil. Bunu yan silahınıza taktığınızda özel kaçırma oranı yüzde yedi veriyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi normal bir Garmot takmanın çakması bir uyduruk bir stat verecek şekilde düşünülmüş. Fikir güzel ama keşke bunu ta Garmot bu kadar kolay erişilebilir olmadan önce böyle bir iki yıl önce getirselerdi işe yarardı ama şu an yani kimsenin ben önemli olduğunu düşün-, önemli bulacağını düşünmüyorum bu değişimi. Ee, bu yanan silahlar tekrardan yükseltmez. Bunu sökmeniz lazım. İşte Mirror of Equilibrium her zamanki gibi aynı sökmeli yapılıyor. Unutmayın arkadaşlar. Statı gördüğünüzde yüzde yedi özel kaçırma bu kadar. Evet. Ve şimdi gelelim kutum güç taşı. Bu kutum güç taşı globale gelmedi. Direkt official'lara update'lenecek. Biliyorsunuz demin de göster zaten. B D O'daki şu ana kadar gelmiş geçmiş en kötü, e, kimya taşı diyebiliriz herhalde bu taşa. Bu birazcık bufflanıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten kendi özelliği yüzde iki tüm savunma, yani all resistance. Bir dakikalık bir cooldown'u vardı. Ne? Ha, aynen bir dakikalık bir duration ve bir dakikalık bir cooldown süreci vardı bunun. Her işte bir dakikada bir atıyordu. elli dayanıklılığı vardı falan filan. Kullandığınızda da on D P kırıyordu etraftaki canavarlardan otuz saniye boyunca. İğrenç ötesi bomboş bir şeydi. Bunu birazcık bufflamışlar. Süresini beş dakikaya çekmişler. yüzde iki all resistance vermişler ve eşya düşüm oranı artı yüzde beş vermişler. Yani bunun ben sadece tek kullanıcı alanı pot drop'u düşürmekte görüyorum. Onun dışında pot parçası düşürmek hariç hiçbir yerde veli sökmek ya da uyduruk bir kimya taşı olan, yani şunu bile kullanmaktan daha mantıklı olacağını düşünmüyorum ben. Nerede şu?
Hı. Şu Life Spirit Stone'ları kullanmak gene daha mantıklı olacağı için ben kimse bunları bırakıp buna geçeceğini düşünmüyorum. Sadece pot spotlarında olabilir. Yani endgame spotlar zaten kimse geçmeyeceği belli değil. Gene boş bir taşı boş bir şekilde bırakmışlar. Unutmadıklarını göstermişler ama keşke yani bu kadar uyduruk olmasaymış. Belki kullandık. Evet, canavar değişimi. Bugün baya güzel canavar değişimleri arkadaşlar. Öncelikle Black Distortion yani kara çöküş küpesinin düşme oranı arkadaşlar. Ee, Yıldız Mezarı bölgesi önceki göre bir nokta iki oranında arttı. Biliyorsunuz artık B D O'da dönülebilecek ve özellikle garanti para kasılacak bir sürü yer olduğu için e, bunun drop'unu arttırmaya karar vermişler ve bir sürü sunucuya büyük ihtimal bu max fiyata erişmiştir. Bu yüzden bunu bir nokta iki oranda arttırmışlar. Onun dışında e, Encroached Unholy Apostle'da da double'lanmış. Bu Encroached Unholy Apostle dediği galiba bu arada ortaya çıkan çok büyük koca adamdan bahsediyor. Yani zaten atmıyor gibi bir şeydi. Daha da bufflansın ne fark eder bilmiyorum. Ne iki katı çıksa bile. Dediğim gibi ben bunu pek hissedeceğimi sanmıyorum. Hissedersek bence bunu hissedebiliriz ama bakarız. Ha, aksi teşekkürler. Neyse işte. Benim tahminim o. Ya mantıklı bir karar. Kar çöküşün piyasaya biraz düşmesi için iyi olmuş. Onu zaten hiç atmıyor. Yani işte onu diyorum. Evet, Yeşim Ormanı arkadaşlar. Yeşim Ormanı'nda ee, son kışın gardiyanı Erebiok çıkıyor biliyorsunuz. Bu da işte körü şey koru almanın garanti bir yoluydu. Artık garanti bir atıyordu eskiden. R N G'de o bufflanmıştı. Şimdi o tekrardan bufflandı ama bu sefer core atma oranı değil, Erebiork'un çıkma oranı bufflandı arkadaşlar. Artık Erebiork eskisine göre iki nokta altmış beş katı daha fazla çıkıyor. Gayet güzel bir buff. Muravak Labirentine de güzel buff geldi. Muravak Labirentinde arkadaşlar bu e, zırhlı savaşçılar artık, yani burada dediği Rowdy Leader Ironclad Muraska vardı ya bu. Ironclad Murasko'yu zaten herhalde grind atanlar bilir. Orada General Bokböceği dediğimiz abi değil de diğeri böyle daha böyle kırk ayağa benzeyen sekiz on on iki bacaklı olan şey vardı ya, böyle e, kıçı yere daha yakın olan bir tane. Onun çıkma oranı öncekine göre beş katı arttırıldı. Ve General Muraslu işte bu General Bokböceği dediğimiz abimiz, bunun da çıkma oranı önceki göre bir nokta beş katı arttırıldı arkadaşlar. Bu da tabii ki kor atma, köz atma, artık ne diyorsanız atma oranı artış demek oluyor. Ee, tabii bunun e, atma oranı şeyi e, Vercedes'i etkiliyor mu onu hala kesin bilmemekle birlikte belki onu da arttırabilir, onu bilmiyoruz. Evet, Geoku Tepesi. Şimdi gelelim Kalpön Elbe değişime. Geoku Tepesi arkadaşlar. Yani dev garnizonu. Geoku'daki dev garnizonu için özel bir saldırı şekli eklendi. Saldırı bir patern'i eklendi. Ee, Geoku'daki e, şarjlanan bazı saldırıları Geoku'nun e, az şey daha azaltılmış. Yani çok fazla şarjlı saldırı yapıyormuş, o düzeltilmiş. Onun için bu e, arayışta olan dev, Giant Fighter ve e, Geoku'da Geoku'nun boyları arkadaşlar büyütülmüş bunların hepsi.
Bu değişim globale gelmiş. Direkt normal sunucuya gelecek. Bu da gene Gehaku ile alakalı. Ee, dinlenmek isteyen ruh bilmem nesi var ya, oranın mini oyunda ortaya çıkan ruh şeysi. Ee, görünüşü birazcık değiştirilmiş. Ee, Hexe Sanctuary, Elvia Calpheon'daki cadı. Hexe Witness vardı ya, buradaki bu ruhları toplayan, başta vurulamayan, sonra yeterince ruh toplayınca vurulan abimiz. Bu artık arkadaşlar daha doğal bir şekilde ortaya çıkacak şekilde değişimi. Biraz saçma bir çıkış animasyonu vardı. Katılıyorum. Bence iyi olmuş. Elvia Queen Tepesi oyunun en güçlü spotlarından biri biliyorsunuz. Buradaki bazı şamanların e, yerleri değiştirmiş. Böylece artık bu şamanların bazıları bu Chasm of Despair dediğimiz bir mini event vardı ya, ondan kaçmayacak şekilde ayarlamışlar. Onun dışında bazı trollerin de yerleşimleri değiştirdi. Herhalde bu bazı trollerin yerleşimi çok engebeli alanda ya da işte böyle çok fazla başka şey çakışıyor diye yapıldı. Bazı spotlar gerçekten biraz engebeli, bazı klaslar için zor olacağını tahmin ediyorum. Onu herhalde biraz düzeltmeye çalışmışlar. İnş diyorum yani. Calpheon Elvia'da onun dışında ee, Range of the Rift, ha, ee, bu ortaya çıkan bir şey var ya, Rift Gigagort, Ogre, Cyclops falan çıkıyor. Bunun genişliği biraz daha arttırmış arkadaşlar. Etraftan keşfedilme oranını arttırıp grieflenme potansiyelinizi arttırsa da biraz daha fazla şeyi içine alması, daha fazla e, daha uzaktan mob çıkma e, rahatlığı da sağlayabilir artık. Gel de görürüz. Ataraksiyon Secret Kaya kutusu var arkadaşlar. Sualtı zindanının. Sualtı zindanının hem elve hem ve normal versiyonda artık hipnoz küpesi kaldırıldı. Biliyorsunuz dün zindanı yaptım, gene açtık. Dün atmadı ama genelde bayağı hipnoz atan bir kutuydu bu. Çok üzücü bir şekilde. Artık onu kaldırmaya karar vermişler. Artık benim gibi böyle merkez pazarda gereksiz gereksiz hipnozlar birikmeyecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Herkese hayırlı olsun, uğurlu olsun zindan yapan. Bu oranı kaldırdığı için Tungrat Yüzük ve Vaha çıkabiliyor artık bunlardan. Aynı şekilde Elvia'da da Piri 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 Du ve Piri Piri, ay niye Piri Piri Du dedim bilmiyorum işte. Sıfır Piri ve Du Tungrat Yüzük. İşte sıfır Vaha, Piri Vaha ve Du Vaha çıkacak şekilde ayarlandı oranları. Ee, onun dışında tabii ki her zaman olduğu gibi geriye dönük kutular geçerli olmayacak. Yani deponuzda saklamanın hiçbir faydası yok. Bu yama geldikten sonra yeni bir kutu olarak ekleneceği için bu format yeni düşürülen kutuları etkileyecek. Haberiniz olsun. Ee, Poli ormanında arkadaşlar canavarları öldürdükten sonra... Bir dakika, ne? After the... Oha! Poli ormanında e, biliyorsunuz grind attığınızda polileri kesiyordunuz. Mantar çöpü atıyordu falan. Bu mantar çöpünü attıktan sonra çapayla isterseniz mantar toplayabiliyormuşsunuz galiba. En azından burada dediği şey o. Ee, ama bunu çöp oranı arttırmayı unutmuşlar, buff geldi. Onu da arttırmışlar. Artık hem mob kesip hem çapayla toplama yapıyorsunuz. Bufflanmış artık. Ne, ne kadar etkisi var bilmiyorum. Topla, toplanıyor olduğunu biliyordum ama ben çöp oranının böyle olduğunu bilmiyorum. Ben normal toplama mantarı o sanıyordum. Tabii canım, niye toplasın ki adam yani, uga buga döner yani, keser biçer toplar daha iyi.
Evet, takas değişimleri. Bu da arkadaşlar takas değişimini Global Lab'e gelmedi. Direkt normal sunucuda test edecek ve değişimi açık bunlar. O yüzden şimdiden stok yapmaya kalkışmayın bence. Her şey değişebilir burada gelen, haberiniz olsun. Öncelikle arkadaşlar artık takas yapan arkadaşlara geçmiş olsun ya da müjde olabilir. Bilmiyorum depoların ne kadar dolu olduğuna bağlı. Artık şu listede gördüğünüz hiçbir eşyayı, pardon tam tersi. Artık eski olan eşyaları kullanmayacak. Ee, buradaki listede gördüğünüz şu kırk tane yeni eşyayı kullanacak arkadaşlar. Bunlar e, gördüğünüz üzere level bir takastaki şeyler. E, takas edilip verilebilecek şeyler. Onun dışında e, aşağıdaki eşyaların e, miktarları azaltılmış. Bunlar zaten takasta olan şeyler. Şunlar. Tabii ki hepsini okumayacağım. Bunların hepsini gidip kodekse yazıp iki saniyede bulabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden tek tek uğraşmayacağım. Merak eden bakabilir takasla. Şunlar unutmayın, tekrardan söyleyeyim. Bunlar yeni eklenen T bir eşyalar. Takas şeyi. Yeni eşyalar, bununla T bir alıyorsunuz. İkincisi şu kısım. Bunların oran şey oranları değil, e, sayısı düşüyor. iki bin istiyorsa bin atacak mesela, artık bilmiyoruz tam sayıyı. Ama işte şu kısmı, buradaki her şey kaldırıldı arkadaşlar. Bu artık bunlar takasta gerekmeyecek, haberiniz olsun. Ama unutmayın bunu tekrardan yapacağım. Bunlar official sunucuya gelene kadar değişebilir, haberiniz olsun. Eğer bunlar depozda varsa şimdiden satayım ya da işte şimdiden çöpe atayım, merkez pazarı satayım moda girmeyin. Çünkü bunlar değişimi açık değişimler global lab olduğu için Kore'ye gelmeden bence öyle kararlar almayın ama size kalmış. Evet, görev, bilgi ve N P C değişimleri. Black Desert kıtasının etrafına küçük görevlerin duyuruları yapıldı. Bunu önceden anlatmıştık. Böyle küçük küçük görevler veren, e, küçük hikaye parçaları dolduran görevler gelecek diye. Onu götürmüşler arkadaşlar. E, onları bu yüzden tek tek şey yapmayacağım. Bunlar çok önemli görevler değil. Hiçbir şey detay vermemiş. Bunu globalle beklemişler. Direkt normal sunucuya gelecekmiş. Bunlar hepsi şeyler. Ee, yok pardon. Heh, aynen. Şunların hepsi bu küçük görev muhabbeti. Hepsi küçük küçük görevler gelecek. Tirina'da e, muhafızlık yapan bir tane N P C'nin oturma pozisyonları falan filan değiştirmiş. Düzeltilmiş herhalde. Calpheon'daki bir tane şarap çiftliğinde galiba bir e, çiftlikteki N P C'nin konuşma content düzeltilmiş. Onun dışında bu e, şeylerin bazı sinematikler sırasında maceracının savaş modunda olması durumundaki sorunlar düzeltilmiş diye açıklıyorum ben. Bakayım. Then Casino Battle was deployed to other. Ha, başka maceracı gözükmesi şeysi sorunu varmış, o düzeltmiş. Çok önemli değil. Görev, pardon, diğer değişimler.
Ee, Penlar'ı Great Bow verip Narsil'in Great Bow alabileceğiniz bir tane görev eklenmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz Naru verip işte Narsil'in alma muhabbeti bayağıdır vardı. Ee, Archer'ın tam olarak bir uyanış silahı muhabbeti olmadığı için artık buna e, kanon vesaire şey, zaten kanon yoktu falan. İşte Naru Great Bow verip alabiliyorsunuz. Yanlış anlamaysan bunu verip Narsil'ini alabileceksiniz artık. Ee, bu görevi çoktan yaptıysanız ama devam edilmediğini unutmayın vesaire vesaire. Bunlar çok önemli değil. Ee, Yeşim Ormanı, pardon, Jade Starlight Bread dediği bu şey. Şu düşen eşyalardan şu ikisi. Nerede lan? Heh. Şu. Ve bir tane daha vardı. Bir de Corrupted Bread. Bu Corrupted Bread de bu Calpheon Elivia'dan düşen yükseltme şeysi. Bunların ekstra verdiği özellikleri aşağıya açıklamalarına eklenmiş. İşte mesela bunun ne olduğunu bilmek için üzerine geliyor ama statı yazmıyordu. O statlar artık üzerine yazacak. Ee, büyülü Lightstone kristal eşyası, geçen hafta anlattığımız bu Dali şeyini takas şeysinde gelen bir ekstra eşyaydı. Bunun ne- nasıl elde edildiğine dair açıklama metinleri eklenmiş üzerine. Which the appearance of the pure powder. Ha, bu tarifte Pure Powder Injet yazmıyormuş, onu düzeltmişler. Fix yani. Ee, gelişmiş tüy bilmem nesi ve gelişmiş tüy, ha, bunları nasıl elde edildiler açıklama düzeltmesi yapılmış. Ee, Box of Hearts bir iki üç kutularının e, aileye bağlı olduğuna dair açıklama düzeltmesi getirilmiş. Sadece Kore'ye özel P C Room, yani internet kafe şeycisi, N P C'si var biliyorsun. Bununla ilgili fix vermiş, önemli değil. Gamepad, Gamepad menüsü açıkken G'den e, Guild parasını yatır falan filan muhabbeti düğmesinde oyuncuların member listin şeyi gözükmesi, yanlış gözükmesi düzeltilmiş depositin. Çok önemli fixler olmadığı için hızlı hızlı geçiyorum bunları. Aa, ne? Aa, peki I'yı sticker menü kullandığınızda Liana'nın toplama çantası ve Lightstone çantası açılacak şekilde ayar getirmişler. Ee, görevli konuşma metninden sonra bir bildirim mesajı eklenmiş bu görev bitimine dair. O eklenmiş. Ee, konuşmayla yaptığınızda bile bu bildirim menüsü gözükecekmiş. Şey, bildirim şeysi, widget'ı gözükecekmiş. Ee, karakter seçim ekranında e, eşek yerine alpaka gözükmesi sorunu varmış bu binek şeyinde. O düzeltilmiş. O bana da olmuştu bu arada, mantıklı.
Ne? Oha, çok iğrenç bir. Iy. Ee, mob kesme guild görevinde her mobu kestiğinizde, yani görev ilerlediğinde birazcık böyle sanki görev bitirmiş gibi bildirim mesajı şey çıkıyormuş. Onu düzeltmişler. King of Certain Vegetation. Alsabi'nin olduğu bölgenin yakında e, bazı yerlerdeki çimenlerin saçma bir şekilde titreme sorunu varmış. Bu düzeltilmiş. Kamasiville'in bazı bölgelerindeki arka planlar düzeltilmiş. O da tekrar görevine katkı, Elvia görevlerindeki kabul etme şartları, işte Gigagord ve Servant of Nightmare görevi var ya, dün Yama'da anlatmıştım zaten. Onları yapmadıysanız yapın, haftalık görevler açmak için. Onların gereksinimin olduğu açıklaması eklenmiş. Bir sürü insan herhalde aa ben görev alamıyorum diye ticket'a boğmuşlar G M'leri. İşte Yama'yı okusa ya da beni izlese bilirler değil mi chat? Check acquisition condition. Aa, ne? Where did Cervical Tree go? I'm taller than Hexe trying to cut the bones görevlerindeki. Ha pardon, bu title'ların e, elde edilme şeysinin e, şartı yanlış yazıyormuş. Bunlar düzeltilmiş. Bu şeyde yeni eşya düşürme arayüzü var ya. Şurada Hexe Sanctuary'den düşen title'lar onlar. Onları düzeltmişler. Ee, birinci unutulmuş isimli bir görevdeki garip açıklama düzeltilmiş. Class değişimleri: Warrior e, Dust Slash'ın ikinci vuruşundan sonra tüm savunma artı on efekti uygulanması yerine, aynen, tüm savunma artı on on beş saniye uygulanmama sorunu varmış. Bu aşağıdaki becerilerinden sonra attığınızda bu şey Seismic Strike, Frenzy Spear, Shield Assault ve Shield Tide'da. Ee, Berserker e, Axe of Destruction becerisinin vuruş hasarı bin üç olması gerekirken yedi yüz altmış üç şeklinde vuruyormuş. Bu düzeltilmiş. Yani hasar buff'ı alacak. Alması gerektiği halde almamış. Musa e, Prime Crust Crusher sırasında becerinin ses efekti çıkmıyormuş. Bunu düzeltmişler. Kunoichi Prime Tendon Cutter becerisini belli bir mesafede attıktan attığınızda e, son vuruş saldırı hasarı uygulanmıyormuş. Bu düzeltilmiş. Ve Ninja Black Spirit Sura Chaos attıktan sonra down attack ve back attack e, uygulanmama sorunu varmış. Bunlar da fixlenmiş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü Global Lab notları bu kadardı. Her zamanki gibi Twitch yayınıma gelmeyi, orayı izlemeyi unutmayın. Twitch benim ana contentim, o yüzden detaylı sorularınız, sorularınız varsa orada cevaplayabilirim. YouTube'da olabildiğince yardım olmaya çalışsam da bazı soruları anlamıyorum, cevaplayamıyorum ya da yarım kalıyor. O yüzden gelin Twitch'e sorun. Her gün bol bol yayın yapıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.